Ben hiç aşık olmadım biliyor musun?
Günaydın.
Hayırdır sabah sabah?
Benimle bir düğüne geleceksin.
Olur, gelirim.
Ama bizim düğünümüze. Benimle evleneceksin. Ama sahte bir evlilik, merak etme. Kül kedisi.
Gün alır sessiz
Nesine aşık olacak dediğin o kızla ben
yanımda,
bir kazada tanıştım. Bir köpeğe çarptım. O sokak köpeğini kurtarmak için öyle bir mücadele verdi ki ben o mücadelesine, merhametine aşık oldum.
Gün olur
Ben Ayşe'nin o getir götür yaptığı kafede yerleri paspasladım.
utanıp olmaktan
Ben arabada söyleniyorum. Niye gülüyorsun?
Erken yaşlanmışsın, ben sana söyleyeyim.
Konaktan birileri gelsin, alsın bizi götürsün falan diyorum.
yanarım aslında,
O çıktı. Yağmur'un keyfini çıkarmaya başladı.
güler
Ben işte onun bu neşesine aşık oldum anne. O güzel gözlerine, merhametine, saflığına, temizliğine aşık oldum. Ferit Sancakzade'ye değil. Sadece Ferit'i seviyor oluşuna aşık oldum.
belki de biz
Ferit bana kimsesizliğimi unutturdu. Hep elimi tuttu, yanımda oldu.
belki
Ben ateşler içinde yanarken iyileşeyim diye elinden gelen her şeyi yaptı.
Sevmemeliyiz.
Niye ağlıyorsun?
Her şeyi gören
Çocukken kimse ateşimi ölçmedi benim.
göremedin mi beni? Her şeyi duyan sen, duyamadın mı beni? Her şeyi bulduysan, bulamadın mı beni? Her şeyi bilen sen, bilemedin beni. Belki de biz.
Ya sen benim aklımda ne var? Kalbimde kim var? Nereden biliyorsun? He?
Asıl sen benim gönlümün neye razı olduğunu, neden vazgeçemediğimi biliyor musun? Ben kimseyi kıskanacak kadar aşık olmadım. Bu duyguyu ben hiç yaşamadım. Ya lütfen bırak beni gideyim. Ben bu duyguyla, ben bu baş, duyguyla baş edemiyorum.
Neyimsin ya benim? Neyimsin, sana ne? Bu oyun amacını aştı, tamam mı? Saçmalamanın manası yok. Uzak dur benden yeter, tamam mı? Uzak dur yeter.
Hani sen bana duygularımla baş edemiyorum dedin ya.
Demlenir
Ben de edemiyorum Ayşe.
içim
Ne hissettiğimizi kendimize bile açıklayamıyoruz ama bence bu gerçek.
kendim olmaktan süzerek yaşarım aslında.
Sen beni yanlış anlamışsın. Söylediğin şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim.
Gün olur sensiz utanır olmaktan, bilerek yanarım aslında.
Ferit! Seni bulmuşken beni bırakacak mısın? Beni sensiz bırakma.
Ne dedin sen bana? Sen benim neyimsin?
Güler bana.
Ben seni istemiyorum dedin. Ben ne dedim? Tamam dedim. Tamam.
Ağladım gece yarısı, insanın garip sancısı.
Ben artık yokum.
Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz
İyi ki doğdun yağmurda dans eden kız.
sevmemeliyiz.